Ben şu anda panelimize iştirak eden ve bu panellerin başlatılmasında şeker sanayinin ayakta kalması için mücadele eden, hayatını bu konuya adamış bir kişi olarak çiftçilerimizle el birliği yapmak ve üreticilerimizin temsilcileriyle, ziraat odalarımızla ve sivil toplum kuruluşlarıyla devamlı istişare eden, sanayimizin her gün nasıl bir adım ileriye gitmesi için ne yapabiliriz çabasında olan Şeker İş Sendikamızın çok saygıdeğer Genel Başkanı ve Türk İş'imizin Genel Eğitim Sekreteri Sayın İsa Gökbey'i konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Sayın Vali Yardımcılarım, çok saygıdeğer milletvekilim, çok değerli hocam, şeker fabrikamızın değerli müdürü ve yardımcıları, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve yöneticileri, çok saygıdeğer çiftçi arkadaşlarım, kardeşlerim. Ben de Türkiye'de şeker sektörü üzerinde nasıl bir gelişmeler oluyor? Türkiye neden pancar şeker sektöründen çekilmeye zorlanıyor? Neden Türkiye'de pancar ekilmeli? Neden dünyada pancar şeker sektörü devletler tarafından destekleniyor ve dünyanın pancar şeker sektörünü desteklemeyen tek ülkesi neden Türkiye? Buna bir bakmamız lazım. Ve Türkiye'de bu sektör üzerindeki oynanan oyunları çözmemiz lazım. Tabii bir sendikacı olarak konuşuyorum. Belki sendikaların 1980 öncesi söylemleri, görüntüleri sendikacılara belki güveni sarstı. Ama bu memlekette sendikacıların belirli görevleri var. Diğer sivil toplum örgütlerinin görevleri var. Biz bu memlekete sevdalı, bu memleketi seven bir fert olarak bu sektör üzerindeki oynanan oyunları aşmak istiyorum. Dünyada bu sektör stratejik bir ürün olarak görülüyor ve destekleniyor. Ve baktığımız zaman katma değerinin çok olması hasebiyle, yani teknik olarak bazı şeyleri de söylemek istiyorum. Bugün ne kadar pancar ekmişseniz o kadar alanda da arpa ekmiş sayılıyorsunuz. Bu ne demek? Bundan pancarın küspesinden, mirasından dolayı Çiftçiye, besiciye bir destek veriyor. Taşıyıcıya 25 milyon tonun üzerinde yük meydana getirebiliyor. Melasıyla kozmetik sanayine, alkol sanayine, maya sektörüne ham madde meydana getiriyor ve maya sektöründe de ihracatçı bir ülkeyiz. Ve Türkiye'ye bakıyoruz konumuna. Bu Orta Doğu, Balkanlar ve Kafkasların ortasında pancardan şeker elde edebilen ve bu coğrafyanın %70'e yakın şekerini üretebilen bir ülke. Bu coğrafyayı besleyebilecek bir ülke ve buna neden böyle olduğuna baktığımız zaman Türkiye'nin iklim şartlarının pancar üretmeye çok elverişli ve dünyanın yıldız ülkesi olabilecek bir ülke. Neden pancardan şeker elde etme tercihlerini tercihini terk etmeye zorlanıyor ülkemiz diye bakmamız ve bu problemi çözmemiz, bunları sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. 2000 yılında özelleştirme kapsamına alınan 2001 yılında şeker kanunuyla beraber nişasta bazlı şekerlere kotanın konduğu ve Avrupa ülkelerinin içinde en yüksek kotası olan, nişasta bazlı şekerin en yüksek kotası olan Bakanlar Kurulu kararıyla %50 eksiltme ve çoğaltma yetkisi bulunmasına rağmen bugüne kadar hep nişasta bazlı şekerler lehine artırılmış kotalar hep pancar çiftçisinin az pancar ekmesine, Türkiye'nin katma değer kayıplarına sebep oluyor. Bunları sorgulamamız lazım. Nişasta bazlı şeker dünyada nereye gidiyor? Neden nişasta bazlı şekerle dünya kendini besin olarak bunu kabul etmiyor, şeker olarak kabul etmiyor, neden sınırlı tutuyor diye baktığımızda nişasta bazlı şekerlerin insan sağlığı üzerinde etkilerinin hep tartışa geldiği bir dünyada yaşıyoruz. Ve obezeden antibiyotiğe dayanıklılığa kadar, gece körlüğüne kadar her türlü hastalığın nedenleri olarak gösterilen nişasta bazlı şeker Türkiye'de neden %15'ler civarında üretiliyor? Bunu da yani Türkiye'de yaşayan insanlar olarak, Türkiye'de yaşayan bu memleketin sevdalısı insanlar olarak bunu sorgulayıp bunların da cevabını bulmak sadece bu sektörden ekmek yiyen insanların işi olmasa gerek diye düşünüyorum. Mülki amirlerimizden milletvekillerimize, pancar çiftçisinden besicisine, taşıyıcısına kadar herkesin sorgulaması ve gelecek nesillerimizi zehirlememesi gerekir diye düşünüyorum.
10 milyon insanın ekmek yediği bu sektördeki kayıpları bu ülkenin nasıl telafi etmesi gerektiğinin cevabını sadece siyasilerin vermemesi gerekiyor. Onlar bu memleketi yönetebilirler. Seçimle gelen insanlar, bunlar en tabii haklarıdır. Ama her konuyu da bilme mecburiyetleri bile yok. Yani bilemezler. Bu işin doğasına aykırı. O zaman bu sektörden ekmek yiyen insanlar, bu ülkede yaşayan insanlar lobi faaliyetlerini çok iyi yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi 2000 yılında özelleştirme kapsamına alınan ve kanunla nişasta bazlı şekerin ne kadar olduğunu söyledim. Nereye kadar yükseldiğini söyledim. Diğer taraftan 2003 yılında Türkiye'deki özelleştirme stratejisini uluslararası bir sektöre ihale edildi. Edefman diye dünyada 200 yıldır şeker ticareti yapan bir şirket Türkiye'deki özelleştirme stratejisini çizdi. Belki bazı konular teknik olabilir ama bunları da bilmek mecburiyetimiz var diye düşünüyorum. Böyle bir şirket kendine pazar arayan bir şirket olmalıdır diye düşünüyorum. Herhalde Türkiye'de pancar ekilsin, ben de pazar kaybedeyim diye bir düşüncesi olmaz. Bu ülkeyi nasıl pazar haline getirebiliriz? Zin çalışmalarının yapıldığını daha sonraki çalışmalarımızda, mücadelelerimizde gördük. Oraya da unutmazsam gelmeye gayret edeceğim. Ve 2001 yılında şeker kanununun çıktığı dönemi hatırlarsak krizin bol olduğu, IMF'nin ve Dünya Bankası'nın bu ülkeye en fazla baskı yaptığı dönemde şeker kanunu çıktı. Ve o zaman çıkarken şeker kanunu içinde bulunan şeker kurumu, yani şeker sektörü üzerindeki tek, tek denetleyici ve düzenleyici kurulun 2004 yılı 31 aralığında Bakanlar Kurulu kararı ile kapatılabileceği ile ilgili bir madde eklendi. Çok değerli katılımcılar, bu çok önemli. Yani bu sektör üzerindeki oynanan oyunu bu ülke insanı olarak bozmamız gerektiği için bunları anlatma gereği duyuyorum. Ve bu sektörün içinde olan bir insan olarak içimin acıdığını söylemek istiyorum. Bu söylemlerimizi sadece şeker işçisinin ekmek kaydıyla olmadığının altını bir defa daha çizmek istiyorum. Çünkü bu sektörde çalışan arkadaşlarımızın %70'inin emekliliği dolu.
Hala kala 4-5 bin kişi kalır. Bu 4-5 bin kişiyi devlet alır, başka bir yerde de istihdam eder. Ama bu ülkenin kayıplarının ne olduğunu da bilmek mecburiyetindeyiz. Ve o kurul, Bakanlar Kurulu kararıyla kapatıldı kurum. Ve şeker işçileri o dönem bu ülkede pancardan ekmek yiyen insanların, bu memlekette yaşayanların insanlar için Danıştay'a götürdük o kapatma kararını. Anayasaya aykırılığıyla ilgili götürdük ve o davayı kazandık. Eğer o gün bu davaya biz taraf olmasaydık, bugün burada bu toplantıyı yapmak mümkün değildi. Bu denetleyici ve düzenleyici.